Açtın mikrofonu.
Açıyorum.
Tamam.
Gözlüksüz çıkmam abi.
İsterseniz şöyle alalım, daha bir yapalım.
Vallahi
Az baba tuşa bas.
Diğer tarafıma gel. Sen değil.
Nereye değiştirdiniz mi?
Evet. Hayır hayır.
Güneş bu tarafta mı?
Burada da olur, fark etmez.
Ay, güneş arkadan gelsin.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim bizi niye değiştirdin?
Efendim hemen
Evet.
Emel,
hoş geldiniz diyelim.
Hemen Hanım'ı da alalım.
hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Harika bir akşam. Harika bir
Evet, güzel bakalım. Açık hava, son açık hava herhalde bu da artık.
Demet Hanım.
Bundan sonra olmaz diye düşünüyoruz.
Emel Hanım, bende gözlük var.
Bu akşam biz de arkadaşlarımızı seyredeceğiz, dinleyeceğiz.
yok işte gözlüklerim. <laughs> Bakamıyorum ki.
Güzel bir gece olsun inşallah.
Emel Hanım, siz neler diyeceksiniz?
Vallahi ne diyeceğim? Yani çok güzel bir gece olacağına inanıyorum. Bence de yani yaz bitti. Herhalde bu da son konserlerden biridir diye düşünüyorum.
Müzikle ısınacağız bu gece.
Aynen, aynen.
Siz nasılsınız bunun dışında, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Oyunumu oynuyorum. Projemiz, dizimiz var. Organize işler çekiliyor bir yandan.
Organize işler çekiyorlar.
Evet.
Ha, ben ispiyonlayacaktım.
Organize işleri çekiyoruz. Yakında bitiyor. <laughs> Kasım'ın ortası gibi bitiyor. O da artık sona geldi. Öyle. Her şey bildiğiniz gibi aynı bende. Değişik bir şey yok.
Son günlerde bir tartışma var, gördünüz mü bilmiyorum.
Tartışmalara hiç girmiyorum ben. İyi akşamlar diliyorum.
Oyunculuk kutsal mıdır değil midir diye. <laughs> Peki, çok teşekkürler.
<laughs>
Siz... <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.